YKS 2025 son buldu. Bizler de sonuçları beklerken bilgilendirmemize son hızla devam ediyoruz. Bugün OBP diyeceğim. Orta öğretim başarı puanı sınavda ne kadar etkili olacak? Hocam tercih yaparsam bir dahaki sene kırılır mı gibi şehir efsanelerini anlatacağım. OBP hakkında her şeyi bu videoda bitireceğiz ve soru işaretlerini ortadan tamamıyla kaldıracağız. Öncelikle en son söyleyeceğim şey en başta söyleyeyim. Orta öğretim başarı puanı yani OBP puanı sınavda gerçekten de çok ama çok etkili. Yüksek olduğu durumlarda avantajını örnekleriyle birazdan da göstermiş olacağım size. Şimdi OBP puanı nedir? Sınavda bir ham yerleştirmeniz olacak. Oraya bakmayacaksınız tercih yaparken. Bir de yerleştirme sıralamanız ve yerleştirme puanınız olacak. İşte orada OBP de devreye giriyor. O sıralamayla yerleştirmeye baktığınız yerle ilgili de tercih döneminde kullanacaksınız. OBP'nin 90-95 olduğu durumlar tabii ki de çok büyük avantajlar. Hocam çok mu öne atıyor? Vallahi geçen sene çok öne attı. Sanki 200 sene önce o kadar etkili olmadı gibi gözükse de geçen sene o sınav zorluğu, yığılmaların yakalandığı yerlerde OBP inanılmaz derecede öne çıkardı. Gel hep verdiğim örnekten gene eşimin örneğinden vereyim ama gerçekten de güzel bir örnek olduğu için veriyorum. 47 AYT almıştı eşit ağırlıkta, hatırlayanlar biliyor. OBP 91 şurada gördüğün gibi bak geçen seneki sınavda bir anda kendini 22 binlerde buldu. Yani OBP'nin 91 olması 5-6 bin onu normal sırasından öne çıkarmış oluyor. Eğer bu OBP 91 değil de 70 olsaydı ve bu örnekler varsa seni 22 bin değil de 30'larda olan yerleştirmeni bir anda 40'lara doğru geri götürmüş olacaktı. Yani OBP ile 70 ve 90 arasında gerçekten de büyük bir fark oluyor. Aynısı TYT için de geçerli. Eğer 40 TYT yapıp da 90 OBP'm varsa, 40 TYT yapıp da 70 OBP'm varsa arada bir 100-120 binlik bir fark oluyor. Yani 700 ortalama küsuratlarda oluyorken 70 OBP seni 830-840'lara atmış oluyor. Buradan ne anlıyoruz? OBP gerçekten de çok ama çok önemli olacak bugün de. Şehir efsanesi var. Hocam tercih yapmak istemiyorum. Neden? Tercih yaptığım zaman bir dahaki sene kırılır. Arkadaşlar tercih yapıp da bir yere kazanamazsanız OBP bir dahaki sene yani 2026 YKS'de kırılmaz. Kim böyle bir şey yanlış bilgiler veriyorsa size inanmayın. Tercih yapabilirsiniz ama gideceğiniz yerleri yazın. OBP ne zaman kırılıyor peki? Bak YKS 2025'teyiz. Hiç geçmişlere bakma. YKS 2025'te sonuçlar açıklandığı zaman, tercih sonuçları açıklandığı zaman bir yere yerleştiğiniz herhangi bir yer fark etmez. Açık öğretim 2 yıllık 4 yıllık bir yere yerleştiğiniz ibaresini gördüğün an 2026 yılındaki YKS'de kırık OBP. Yani tercih döneminde şuna dikkat edeceksin. Gitmeyeceğin, okumayacağın ve yarıda bırakacağın yeri kesinlikle tercih listende bulundurmayacaksın. Çünkü orası senin hedefin veya orası senin hayalin değil. O zaman ben kendimi bir sene daha deneyeceğim diyorsan o zaman onu tercih listene alma. Tercih listene sadece gideceğin ve içinin sineceğin yerleri yazman işte bu bundan dolayı önemli. Toparlıyorum. OBP çok önemli. Evet. Gerçekten de o 30 binlerde 40 binlerde 7-8 bin öne çıkartır. 700 bin 800 binlerde 100-120 binlik bir fark yaratır. 90 ile 70 arasındaki farklılıklarda. Yani bu nasıl peki dezavantaj avantaja çevrilebilir 70 OBP? 40'larla savaşıyorsan yani 40 netlerle savaşıyorsan senin 43-44 net yapıp burada 40'ta kalması lazım ki OBP 70 ve 90 beraberce kafa kafaya yarışsınlar. Tekrar şu şehir efsanesini ortadan kaldırıyoruz. Tercih yaptın kazanamadın. OBP kırılmaz. Tercih yaptın kazandın, 26 yılında YKS 26'da kırık OBP ile girmiş oluyorsun. Bence orta öğretim başarı puanı ile ilgili her şeyi bitirdik. Hazırda güncellemesi varken, AİS'ten güncellemesi de yapıyorken sınav öncesinde OBP'nin ne kadar önemli olduğunu, nerelerde ne kadar fark ettiğini ve özellikle OBP'nin kırık olmaması için nelere dikkat etmemiz gerektiğini hepsini anlattığımı düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi, bu kritik dönemde de bizleri takip etmeyi unutmayın. Kolaylık.